Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. on dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden Hayrabolu'dan yüz yirmi metrekare çelik ev inşaatımızdan sizleri bir kere daha selamlamış oldum. Hepinizi saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Beni size, sizleri de bana kavuşturan Allah'a şükürler olsun. Bugün iki günlük bir aranın ardından, yaklaşık bir buçuk günlük bir aranın ardından tekrar işbaşı yapmış oldum. yirmi üç günlük sıkı bir çalışmanın ardından, yani yirmi üç gün içinde ne var? Bu evin yutonglarının tamamı, bu gördüğünüz verandanın bordeks tavanı, artı içerideki asma tavanların full kaynak işlemleri, bir kısmının kapatılması ve de bu cam yerlerinin bu etrafındaki demirlerin atılması. Yani yirmi üç günde büyük işler başarmış olarak bütün bölmeleri yapmış, bütün banyo tuvaletleri bölmüş, odaları belli etmiş, tavanları yapmış olarak sıkı bir çalışma neticesinde bir buçuk günlük bir tatili hak ettiğimi düşünerekten, buçuğunu da neden söylüyorum? Aslında buçuk diye bir şey yok. Gittim buradan eve kargoladığım, yani kargoya sipariş ettiğim lastikler gelmiş, araba lastikleri. Onları alıp arabaya taktırdım. Sonrasında eve gidip istirahat etmeye başlayabildim ancak. O da tam istirahat yine edemedim. Neden? Bir akrabamızın, sevdiğimiz bir dostumuzun sünnet merasimi olacakmış. Yani aile içinde gibi böyle evin bahçesinde kendi aile, akraba çevresi, komşu çevresi olarak toplanalım. Hadi dedik, çocuğun düğününü yapalım. Biz de orada oturduk balkonda, izledik. Erkekler olarak. Kadınlar eğlendiler, oynadılar. Kendi aralarında, yani komşular vesaire toplandı, çocuklar, şeyler. Onlara da moral oldu. Yemekler yedik falan. Gece döndük eve. Anca bir pazar günü yatıp dinlenebildim. Pazartesi sabahı da kalkıp, yani bu sabah çıkıp yine işimin başına gelmiş oldum. Bugün neler yaptım? Salon harici asma tavanları ve de folyolu mineral yünü döşeme işlemlerini bitirmiş oldum. Ben yokken elemanım, yardımcım Ömer kardeşim, o da bu aşağıdaki palet palet bu gördüğünüz malzemeleri yağmur altında kalmasın, yağmur çıkınca diye sağ olsun verandaya bize çatı altına dizdi. O işleri halletmiş oldu. Temizlikler yaptı. İnşaatımız pırıl pırıl oldu.
Temizlik biliyorsunuz, yapılan işi temizlik gösterir bir ortamda. İki gün dağınık bıraksanız adım atamazsınız. İnşaat işi böyledir. Hem temiz olacaksınız hem yaptığınız işten bir şey anlarsınız. Yani içiniz açılır hem de işiniz düzgün gider yani. Bir de dışarıdan gelen insanlar bu ne pasaklı ustaymış demezler. Temiz, tutumlu, düzgün olursanız yani böyle inşaat ortamında çok böyle fire çıkarmayan, çok dağınık çalışmayan biri olursanız tercih edilirsiniz yani. Yani bu da bir etkendir aslında, biliyor musunuz? Yani yok işte bu aşçı çok dağınık çalışıyor ya ama eli tatlı, lezzetli falan. Ya kusura bakmayın da yani böyle her şeyin birbirine karıştığı bir ortamda da eli ne kadar lezzetli olursa olsun bir insanın yaptığı iş biraz da böyle ortamından belli olur. Ustanın yaptığı işte biraz böyle ayağının altında o mu var, bu mu var? Hani ben biraz önem veriyorum yani titizleniyorum o tarz şeylere. Benim için önemli yani. Başkasını bilemem. Öyle yani özledim ben de sizleri. Yorumlar geliyor. Tek tuk eski videolardan yorumlar geliyor ama böyle sıcağı sıcağına böyle e, dostların hadi kolay gelsin, hayırlı akşamlar falan demesi gibi olmuyor. Allah razı olsun. Bu konuda yalnız bırakmıyorsunuz. Yani illaki bir e, dahil dahiliniz oluyor yani benim attığım videolara. Bu anlamda teşekkür ediyorum tekrar. Yine böyle yeni görmüş veyahut da videolarımızı yeni izlemeye başlamış dostlarımız varsa da onlara da abone olup yorum yapmalarını, kanalımızı takip etmelerini, abone olmalarını tabii ki de isteriz yani onların da, yeni görenlerin de. Bu sahtekarlık konusu açmıştım ben geçenlerde. Yani çelik evlerle ilgili bolca sahtekarlık haberleri duyduğumu, kulağıma geldiğini söyledim. Bizzat arayanlar da oluyor. İsmini vermek istemiyorum. İzmir'de bir abimiz, kardeşimiz daha doğrusu bir çelik ev yaptırmak istiyor. Çelik evin platformu seksen metrekare bir yerin platformunu sağlam zemine oturtmadığı için midir artık bilmiyoruz. Neden e, bir hata oluştuğunu bilmemekle birlikte evde otuz kırk santime varan yamukluklara, oturmaya, bir sıkıntılara rastlanmış. Yani evi teslim alamamış yaptıran kişi. Şimdilerde de yapan kişilerin sorumluluk almadığını, senin zeminin şöyle böyle dediklerini söyledi. Çok üzüldüm, çok sıkıntılandım. Sabah yoldaydım yani bu tarafa geliyordum. Telefon geldi. Çok üzüldüm yani arkadaşın adına. Yani öyle bir mağduriyet yaşaması çok üzdü beni. Biliyorsunuz benim evin, benim yaptığım evlerin fotoğraflarıyla bayağı bir hırsızlık, arsızlık yapılıyor şu an hali hazırda. İşler alınmaya, kaporalar ödenilmeye devam ediyor. Duyuyorum yani kulağıma geliyor. Ne yapayım yani, hırsız hırsızdır. Arsız arsızdır. Yani önüne geçemezsiniz yani. Ne yaparsanız yapın. Bir şekilde bir yerden bir kanal bulup kendine alışmış bir kere adam. Yani sahtekarlığa alışmış. Biz gibi çalışmaya alışmamış. Yani bedenen çalışmanın e, bir katkı sağlamayacağını herhalde düşünüyor kendisine. Biz bedenen çalışıyoruz. Bazen hakkımızı alıyoruz. Bazen az alıyoruz. Bazen kendi hatamızdan veyahut da bazen işin uzamasından, elde olmayan sebeplerden dolayı bir gecikme oluyor. Ne oluyor? Aradaki fark bize ister istemez eksi yazıyor. Bazen bunu yansıtıyoruz, bazen yansıtamıyoruz. Hani öyle böyle bir şekilde çok şükür çorbamızı çıkarıp arabamızın tekerini döndürmeye çalışıyoruz. Yani imkan olursa çoluğumuza çocuğumuza harcıyoruz. Zaten başka bir yapacak bir şey yok. Yani bu devirde de çok büyük şeyler beklememek lazım. İnanın yani çok büyük paralar dönmüyor. Çok rüya paralar dönmüyor bu işlerde. Ama yapacağım deyip yapmayıp sahtekarlık yoluna gidenler tabii ki de kısa zamanda milyonlara ulaşıyor. Yani rakam olarak, para olarak. Bu az önce anlattığım örnekte adam aciz değil hoş yani hakkını yedirmez ama neticede bir mücadelesi var yani bu işin. O paralar kolay kazanılmıyor. Onun için tekrar tekrar söylüyorum. Sahtekarlara aldanmayın, prim vermeyin. Bir iş yaptığını görmediğiniz adama para falan vermeyin yani. Çünkü o işi o adam yapmamış olabiliyor. Başkalarının, benim olduğu gibi yani başkalarının yaptığı işlerle hava atıp reklam yapıp işte biz şöyleyiz, şucuyuz, bucuyuz deyip milleti kandırabiliyorlar. Onun için itibar etmeyin. Tek söyleyeceğim bu konuda budur yani. Dediğim gibi bir iş yaptığını görmediğiniz adama bir şey yaptırmayın, para vermeyin. Hakkınızı, hukukunuzu teslim etmeyin yani. Kıymetli paralarınızı vermeyin.
Program alçıpan işleri bitecek. Tesisatlar bitecek. Sonrasında biz mantolama yaparken içeride yerden ısıtma düzeneği yapılacak. Sonra yerden ısıtmalar, düzenekler, kablolar, işte kablolar diyorum yani borular ve de köpükler var onun altına serilen. Şilteler var, şeyler var. Onlar yapıldıktan sonra biz de yirmi çarpı otuz profillerle anolarını hazırlayıp kısmet olursa burada makinemiz de var. Şapımızı dökeceğiz. Ona göre kum vesaire gelecek işte. Çimentomuz var burada ama nereye kadar yeter, nasıl olur bilmiyoruz. Bugün hatta tesisat malzemelerini hesaplayacağım. Az sonra Mustafa abiye göndereceğim. İşte alçıpan eksikleri vesaireler var. Bugünkü faaliyetimiz alçıpandı. Yarın da alçıpana devam edeceğiz. Dediğim gibi sonra tesisat vesaire bu hafta bayağı bir şeyleri becermek istiyorum. Ki önümüzdeki hafta sonuna kadar birçok problemi halletmiş, artık daha da ince işlere başlamış olmak istiyorum. İçerideki e, alçı işlemleri olabilir. Dışarıdaki dekoratif sıva ve de boya işlemi olabilir. Ama ben her zaman dışarıyı önceden bitirmeyi tercih ettiğim için dışarıya ağırlık verebilirim yani. Bakalım hayırlısı. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımı takip etmeyi, yaptığımız işlerden e, haberdar olmayı istiyorsanız da bildirileri açabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.